Selamlar herkese. Bugün çok güzel bir baklava tarifiyle geldim. Bayramına çok yakışacak. Malzemelerimiz bir buçuk su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, iki tane yumurta, elli gram kadar erimiş tereyağı, bir yemek kaşığı sirke ve bir paket kabartma tozunu ekliyoruz leğenimize ve hepsini birlikte çırpıyoruz güzelce. Çırptıktan sonra unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Elimize yapışmasın diye böyle öncelikle çırpıcıyla karıştırdım. Bir çimdik kadar da tuz ilave ettim. Unumuzu koymaya devam ediyoruz. Toplamda beş su bardağı un aldı. Tabii ki sizin ununuz değişiklik gösterebilir. Temkinli bir şekilde yapmanızı önemli rica ediyorum. Çünkü hamurum tutmadı, sert oldu gibi bir şeyler yaşayabilirsiniz. O yüzden temkinli olmanızda fayda var her zaman. Hamurun kıvamı bu şekilde yumuşacık bir hamur olacak. Toparladıktan sonra yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Hamuru masamıza alıyoruz. Elimizde bir yuvarlıyoruz önce. Daha sonra bezelerine böleceğiz. Bezelerin büyüklüğü mandalina kadar olacak. Bezelerimizi yaptık. Hepsini aynı şekilde yuvarlıyoruz. Ve üzerini temiz bir bezle kapatıyoruz. on dakika kadar dinlendirirseniz daha kolay açılacaktır bezeleriniz. Elimizde öncelikle bir açıyoruz. Genişletiyoruz hamuru. Ben nişasta ve unu birlikte kullanıyorum genellikle. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Sadece nişasta da kullanabilirsiniz. Bu şekilde unlayarak büyütüyoruz. Baklavayı ilk defa yapıyorsanız açabildiğiniz kadar açıp daha fazla zorlamayın lütfen. Aynı şekilde gene çıtır çıtır olacaktır. Açabildiğiniz kadar açın. Bu arada kuş seslerini de duyuyorsunuz. Videomun montajını köyde yapmam gerektiği için bu güzel kuş sesleri eşliğinde yapıyorum.
Evet, elime alttan göreceğim kadar açtım. Daha fazla açabilirsiniz veya dediğim gibi daha da az açabilirsiniz. Tamamen el becerinize kalmış. Açtığımız yufkaya unlu harçtan serpip elimizle yayıyoruz. Daha sonra oklavaya sarıp ortada birleştiriyoruz. Açtığımız hamuru ortada topluyoruz. Kenarlarında pay bırakıyoruz. Şekilde gösterdiğim gibi. Burada fındık, fıstık ve ceviz var. Siz dilediğiniz harcı koyabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Ben bu şekilde sevdiğim için bu şekilde tercih ettim. Aralıklı bir şekilde harcımızdan yerleştiriyoruz. Ve kenarlarından kapatıyoruz. Şekli gerçekten çok güzel oluyor. Bayram şekeri diyorum ben bu baklavanın ismine. Gerçekten çok tatlı, çok şahane görünüyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Sürekli kare baklava veya gazete baklavasından sıkıldıysanız bu tarif tam size göre. Şekillerini bu şekilde veriyoruz. Yanlarından sıkıştırıp ters çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi şimdiden pişmeden bile çok güzel görünüyor. Dikdörtgen borcama gösterdiğim şekilde diziyoruz. Hamurumdan iki tepsi baklava çıktı. Daha az yapmak isterseniz yarıya da indirebilirsiniz veya daha fazla yapmak isterseniz malzemelerini çoğaltıp daha fazla baklavalar da elde edebilirsiniz. İkinci hamurumu da açtım. Bu şekilde ben hepsini açtım ve gösterdiğim şekli verdim. Bir kere daha göstermek istiyorum.
Bu şekilde oklavamızdan açıyoruz. Açarken lütfen dikkatli olalım, yırtılabilir çünkü. İncecik hamurumuz olduğu için yırtılması da muhtemeldir. Bu şekilde ortada topluyoruz ve içine harcımızı yerleştiriyoruz. Kenarlarından kapatıyoruz ve çimdik çimdik sıkıştırıyoruz. Bıçakla sıkıştırdığımız yerlerden kesiyoruz. Kenarlarına hafif hafif bastırmanız yeterli. Bu şekilde bunları da yerleştiriyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz tepsimiz dolana kadar. Tepsimiz dolduktan sonra üzerine dökeceğimiz yağsı için üç yemek kaşığı tereyağı, yarım paket margarin ve bir su bardağı sıvı yağ hazırladım. Bunları ocakta köpüklerini ala ala pişiriyoruz. Köpüklerini almazsanız baklavanızın üzerinde yanık yanık görüntüler olur. Mutlaka buna çok dikkat edin. Biraz ılıdıktan sonra yağımızı baklavanın üzerine gezdiriyoruz. Baklavamızı yüz altmış veya en fazla yüz yetmiş derece fırında pişiriyoruz. Çünkü çok çabuk pişerse güzel çıtırlaşmaz. Yavaş yavaş pişmesinde her zaman fayda var. Ve baklavalarımız pişti. İki tepsi için şerbetimiz altı su bardağı şeker ve altı su bardağı su olacak. Tencereye alıp birkaç damla da limon suyu damlatıp pişirebilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere.